Can you feel the fire in these eyes? Keep me in your sight. Feel the fire.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Ee, uzun zamandır bu Build a Boat çekiyordum. Artık farklı videolar da çekeceğim. İlk önce buradan atlayalım. Tower of Hell e, bayağı zorlu bir obby. Checkpoint olmadığından olabilir. Ee, bir de e, zamanlı Zamanlı olmasa belki yaparız ama zamanlı olduğundan çok zorlaştırıyor. Ben Gravity Joy ile alacağım. Tamam, aldım. Bakalım. Bum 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 bum. Öyle daha kolay gidiliyor diye biliyorum. Bakalım daha kolay gidecek miyiz? Sona gidi gidip gitmeyi deniyoruz. Ee, ne kadar yükseğe gidersek o kadar e, para veriyor. Bu para birimi. Bende yirmi bir tane var. Biraz daha az. Düştüm. Bence denememeliydim. Hop hop hop. Hızlı yapmaya çalışayım biraz. Buradan gittik. Buraya gittik. Buraya da gittik. Buraya gidebiliyoruz. Buradan da geçtik. Çok kolaylaştırıyor gördüğünüz gibi ama düştük. Düştüğümüz için en başa attı. Sona varamadık ama yine de denemiş olduk. Bunlar yavaş geldiğinden biraz beklememiz gerekiyor.
dört dakika. Ne? Oh! İki tane gravitim var şu an. Hem şey aldılar. Ee, kuh, kusus ha gus gusak şey almış. Hepimize gravity aldı şu an. Yani iki tane gravitim var. Gravity daha yükseğe sıçratıyor. Yani bayağı ileri gidebiliyoruz. Daha hızlı yapılabiliyor parkurlar mesela bunun gibi. Ama düştüm ben. Normalde düşmemeliydim. Hop. Hop geldim. Geldim. Bayağı gravitim oldu. Yani bayağı yükseğe hopladığımdan buraya atlıyorum. Buraya atlıyorum. Buraya atlıyorum. Buraya bile atlayabildim. En başa düştüm. Ben hep düşüyorum. Siz daha iyi yapacağınıza inanıyorum. Siz de deneyin. En sona gi- gitmeye çalışın. Bu oyunu biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben kaçıncı leveldesiniz? Ne kadar sona gittiniz? İyi misiniz bu oyunda? Yazabilirsiniz yorumlara. Hızlı yapmaya çalışayım bir. Hmm, biraz düşündüm ve buradan atlayabilirim. Ama düştüm. Bu kadar şanssızlık olamaz. Tam yöntemini bulmuştum. İki dakikam kaldı yani çok az. Hayır. on bir takıldı. Bir üstüne daha çıkabilir miyim diye <clears throat> bakayım. Hemen atladım. Hop. Sonra en iyi Tower of Hell videomu atacağım. Yapabildiğim en iyi. Şu an iki dakikada belki yapabilirim. Ama hiç yapmamıştım. Ama hiç Gravity'de almamıştım.
Video çekerken bu oyun daha da zorlaşıyor. Hem zor olduğundan hem e, checkpoint olsa bir yerde dururduk. Yani bölümü geçmeye çalışırdık ama bu böyle bütün bir obi. Yani bir kaybedersen en bas alıyor seni. O yüzden bayağı sıkıntı. Hemen hızlı atlarım. Atlayamadım. Çok tehlike attım kendimi. Yoksa olacaktı. Bu son deneyişim. Bu da olmazsa bitiriyorum videoyu. Videoyu. Hemen atladım. Bekliyorum. Atladım. Sona varamadık. Bir dahakinde sona varmayı daha e, daha çalışacağım sona varmayı. Video burada bitti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.